Bana öyle lanlı lunlu konuşma Bülent abi. Ayıp ediyor. Yakışıyor mu sana?
Gel kız buraya. Cilveleşme. Gel bak. Bak hangarda sana full koleksiyonumu göstereyim gel. Gel bak.
Ben de artık YouTube'dan yayın açıyorum abi.
Aç aç.
Arkamızdan başka bir takım gelmeydi iyiydi ya. Bu tarafı dönecek. Gelen var oraya.
Hı hı. Buraya sürekli atlayan oluyor zaten ya.
Ya buraya atlasınlar. Bizi atlamasınlar da sorun değil.
Başkan oraya biri geliyor.
Abi bak yine bana silah vermedi bak. Yine bana silah vermedi. Şaka gibi ya. Yine kaldık burada ya.
Şuraya bir atladı yanlış bilmiyorsam.
Bu hangarın içinde adam.
Şuraya adam inmişti. Aha evet.
Bir tane evin içinde misin?
Evet ben evin içindeyim dayı da biri bana çok yakın.
Düştü.
Yok abi ya, vermiyor oyun. Silah filah hiçbir şey vermiyor abi ya. Boşu boşuna oyun oynuyoruz bak. Bugün üç tur dört tur adamlarla düştüğüm yerden silah bulamadım ya.
Da şu mavi evdeki ne?
Ben şu tarafta.
Arada orada bak, kulübeyle bina arası. Yukarıya kaldırman lazım bu oyunu.
Ama alt katında adam var. Kadar. Düştü.
Kardeş nereden vuruyorsun ya? Geldi dayı benim evde canım.
O da. Azar. Azar altında mı? Süpersin. Araba geliyor, ben bir kaldırmaya gidiyorum İzzet.
Öldü dayı, hepsi öldü.
Araba durmuş olabilir burada bir yerde.
Yiğit benim belkicim. Hoş geldin kardeş. Sağ ol dayı, yine çok güzel öldün ya.
Anlamadım. İzzet denedim.
Diyor ya yayındaki arkadaşa dedim ya. Sana da teşekkür ederim.
Geldim kardeşim. Burada araba yok.
Ambulans kaldırmaya gideceğim. Araba gidiyor.
Bazuka fırladan mı be lan? Gitti ya lan. Fırlatmıyor.
Akşam. iki X'ler var burada.
İsteyen varsa üzerimde altı var.
Evet arıyorum.
Hafif uzatılmış isteyen var mı?
Ne arıyorsun?
dokuz milimetre. Ne isteyen?
Ha, onu ben de arıyorum.
Hafif uzatılmış.
Yok kanka sağ olsun. Benim kolay
Dayı gel, burada otuz tane var.
Aldım. Eyvallah.
altı x arabaya bırakıyorum.
Adam. Evet. Hep lazımsa al kardeşim. Adam var.
Sende altı var mı? Alıyorum abi o zaman.
Al al sen.
Buraya bunu atayım abi lazım olur.
Evet. Nereye geleyim? Sizin yanınıza mı geleyim?
İster bizim yanımıza gel, ister başka yere in. Yani nasıl istiyorsan. İçin bence gelme buraya. Bu bir şey kalmayabilir sana.
Abi benim M iki yüz kırk dokuzum nerede ya?
sekiz var, S L R var.
E zaten oradan çıktınız siz. Şuraya gittiler işaretime.
Yok.
Yok, buraya geldik biz.
Sizin çıktığınız yerde sanki çatışma sesi var ha. Evet.
Olabilir.
Çatışıyorlar burada. Adam kaldırmanın orada bomba patladı. İşaretimde K N T sıkıyorlar.
Bir uzatılmış arıyorum ben. Nokta uzatılmış arayan var mı?
Ne usta hafif uzatılmış mı?
Al agam. Ben sana hafif atayım.
Yani benim
Ace'e geçeceğim ben.
Tamam. Şunu alayım hemen.
Mermileri de atayım sana. Buraya salıyorum.
şu anlık her şeye ihtiyacım olabilir.
Ee, yanındaki sen misin? Evet.
A, M P beşin içinde kaldı.
üç x aldım. Sıkıntı yok.
Şunu çektim. Yerleri sende kaldı.
Ya bir çanta versene, bir loot yapayım ya.
Eyvallah kardeşim.
Ace'i nerede görmüştüm ya? Karşı hangarda mı?
Her an, her an benim kulaklığın şarjı azdır. Aha. U S B değeri düşmüşüm işte.
Şurada da dokuz milimetre var bir sürü.
Şu karşı tarafa ben bıraktıydım ya dokuz milimetre.
Aldım ya yeteri kadar. Eyvallah.
Diğer hangara bıraktım kardeş yanlış bilmiyorsan. Yandakine. Şey, nerede lan biz?
Şunu alayım. Aldım. sekiz x var burada.
A R komp isteyen var mı?
Ben istemiyorum. Şey olur. A R komp olur. sekiz x değil mi kardeşim sana?
Olur.
Çektim çektim ben onu.
Tamam. Tamam.
Üstümde.
Hazır almışım.
Tamam. Ee, H M S uzatılmış istiyordu biri galiba.
Ben aldım onu eyvallah.
Tamam attım. Aha bana gelen var galiba.
O zaman Bülent'e doğru gidelim biz.
Bir araba da bu tarafa geliyor.
Aa, buraya araba geliyor.
Araba bize geliyor.
Geldiler.
Gidiyor gidiyor. Bir de Bülent'in oraya.
Bir dakika abi o zaman.
Bir tam bir
Yanında var mı Bülent?
Evet evet burada. Abi görüyorlar ya. Direkt görüyor adamlar. Direkt ya.
İyi.
Bu sarı işaretteki var ya, o direkt yer görüyor abi.
Bir bir bomba sallasanız abi. Ne var? Olamaz.
Nakını mı aldık kardeşim?
Dibimizde.
Yok.
Bittiler ya. Asistim geldi.
Bile.
Ha bitti mi hepsi? Tamam. Ben Bülent'i çipi alıyorum yine. Bülent'in lootu burada. İşaret attığım zaman. Bülent istiyorsan lootuna işaret at, ben seni kaldırmaya gidiyorum.
Tamam kardeşim.
Araba sesi var.
Gidiyor dayı araba.
Ben Bülent'i almaya gidiyorum.
Oo, yakından bir takım daha geliyor.
Ya orası da doluydu kardeşim. Sen beni kaldıracağım diye şimdi gidip ölme.
Ve or oradan çıkmışlardır belki gelenler.
Şu an hayatımın en büyük P U B G F P S drop'unu yiyorum.
Aha.
Hadi be, adamlar indi buraya ya.
Çık çık.
Başka başka yere gideyim.
Atla arabaya git.
Bir araba daha geliyor dayı bu tarafa.
Nerede başka yer var ya?
Önüne bak.
Evet. Ama üç tane. Adam var mı şurada?
Burada var. Gibi gibi. Uzaklaştı.
Peki
Burada bayağı iyi ürün var ya başka.
Gel Bülent abinin lootu da çalak.
Buraya gelince biraz zengin olur.
Şaka şaka. Bülent abinin loot'a dokunmuyor.
Bülent sen loot'unu işaretledin değil mi?
Burada burada benim dibimde işareti var.
İşe işaretledim kardeşim.
Ben senin şeyin dibine e, sandığının dibine şey koydum. Nedir o? sekiz x koydum.
Bülent bir, bir tane de altı x aldım.
Kaldırma, kaldırma işlemi başarıyla gerçekleştirildi. Son altı beş saniye.
Bir tane geliyor. Ben sana artı bir iyidir yine.
Bak abi bu, bu halde ben artı bir falan, ben eksi beş olurum yani anca.
Yok.
Abi ya bak evin dışındayım, köşedeyim.
Yalnız tutarız.
Adamın biri yanımdan koşa koşa geçiyor size doğru. Sizin sesinizi aldı ya. Öbürü duvarın arkasından ne hikmetse yani oradan nereden aklına geliyor seni uyandırmak ya? Araba sesi.
Sis varsa şuraya bir sis atsanız yani.
Sen geldin mi Bülent abi?
Sık sık.
Gel abi.
Yok, yok abi ya. Benim bu oyunu oynamam haram ya.
Benim sis var uzaktan.
Gel loot'unu sisledim.
Bir tane de bu.
Haram amına koyayım ya.
Ben sana altı x'ini de vereyim. Neredesin sen? Ha, gerçi o da vardı.
Orada sekiz falan var dayı.
Çocuğuna bak.
Oraya ben sekiz bıraktım aynen.
Kaskı yelek bırakmamış ya.
Kardeş burada da loot var.
Araba geliyor.
Aynen burada bir var.
Şurada.
sekize attım.
Bomba konmuş buradakiler. Bu var.
Abi değil mi?
Evet.
Gördüm. Kayada.
Sağ tarafa çok açık vermeyin de.
Araba geliyor.
Araba oraya gidiyor.
Araba onlara gitti dayı.
Arka bakıyorum.
Üst var mı fazla?
Arkamız.
Gel kardeşim bana doğru. Bir dört tane bıraktım.
Eyvallah.
Arkadan darlıyorlar abi, arkadan.
Bir tane yedi de bu.
Bu arkamız alan dışında ya, gelecek.
Ya sen beni nereden görüyorsun da sıkıyorsun? Baksana ya.
Ben sizi bitireceğim. Size gıcık oldum ben.
Gönül gözleri açık abi. Gönül gözleri açık.
Abi onların gönül gözüne şimdi.
Bekle olsun. Şu arabanın lastiklerini almaya çalışıyorum da. Arabayı atlayıp gitmesin.
Yedi bir tane benden şerefsiz.
Ha güzel yedi.
Bir tane daha yedi. Tam şu.
Atacakta nasıl bir açı varsa nasıl satayım.
Duvarın köşesinden vuruyor.
Hayır.
Arabaya bindi.
Beni soldan vuruyor. Yedi bir tane. Hayır o değil. Bunlar yüzünden diğerleri koşuyor açık. Şurada duvarda kaldı.
Öbür şerefsiz çatıdaymış. Çatıdan içinde aşağıya. Bir yedi arabanın içi.
Lastikler yedi. Tamam ben. Bir tane, bir tane de koyuyorlar.
Lan vuruyorum da. Silahla vursam ne olacak adamı?
Nereden bizim arabayı alabilen var mı? Araba İhtiyacımız olabilir.
Nerede araba?
Ben alana giriyorum abi.
Aa, açıktan adam koşuyor. iki yedi.
Sakın kapan bana.
Yo abi baksana abi ya. Adam üç yiyor, açık alanda duruyor. Tak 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 iki tane mermiye düşürüyor ya. Yok abi ya. Sikerim ya. Adama iki tane vuruyorum abi. Açık alanda duruyor, çöküyor, çat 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 bir koyuyor. Direkt seni düşürüyor ya.
Ey ananı sikeyim be.
Gençler elinize kolunuza sağlık. Bana müsaade.
Sağ ol dayı, senin de.
Abi iyi geceler.
Vallahi ben de kaçıyorum. Ben, ben acayip
Allah'a emanetsin.
Hadi iyi geceler. Kendinize iyi bakın.
stres yaptım abi.
Eyvallah.
Hiç yere gerilmeye gerek yok ama.
Abi gidiyorsanız o zaman ben de şey oynuyorum. Neydi? İşte o.
Hadi hayırlı geceler.
Hadi hayırlı geceler.
Hadi hayırlı geceler.
Bannerlord oynayayım abi. Tın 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 tın. Eyvallah. Chico iptal etmiş. Fakirlik diz boyu. La git la. Günü pahat. Al.